Halka yakın duruşu, zarafeti ve yardımseverliğiyle sadece İngiltere'de değil tüm dünyada kendine has bir yer edindi. Ölümünün üzerinden yıllar geçti ama hala çok konuşuluyor, hala çok seviliyor. Diana halkın prensesi olarak anılmaya devam ediyor. Lady Diana Spencer'ın Galler Prensesi olmak için at arabasından inerek katedrale girdiği o anlar hala hafızalarda tazeliğini koruyor. O anlarda takvim yaprakları yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen biri gösteriyordu. Tüm dünyanın gözü o peri masalını andıran düğün için Londra'ya çevrilmişti. Prens Charles ve Prenses Diana'nın düğünü modern çağın en çok izlenen olaylarından biri oldu. Prenses Diana'nın kendisi kadar gelinliği de ikonik hale geldi. Yaklaşık sekiz metre uzunluğunda kuyruğu olan gelinlik Kraliçe Mary'e ait olan antika dantellerle süslenmişti. seksenlerin modasını yansıtan gelinlik David ve Elizabeth Emanuel tarafından tasarlanmıştı.
Hard to believe it was forty years ago, but talking about it, it was like yesterday.
kırk yıl geçtiğine inanmak çok zor.
Because you know why? She was fun.
Sanki dün gibi. O sarı saçları, mavi güzel gözleriyle çalışması çok eğlenceli biriydi.
She was such fun to beautiful, beautiful blue eyes, blonde hair, and funny. Wicked sense of humor.
Stüdyomuza ilk geldiğinde onu peri masalının prensesi haline dönüştürmeye karar vermiştik.
And but really, how it all happened was, it's, it's really a melange of, of people.
Bu çok zor bir işti. Çünkü o sadece yirmi yaşındaydı.
Diana, my ex-wife Elizabeth, and myself, and the melange over the years.
Gelinliğiyle onu olgun göstermek istememiştik.
Really, when she came into
Diana her zaman büyük bir aile özlemi duydu. Evliliklerinin ilk yılında yirmi bir Haziran bin dokuz yüz seksen ikide Prens William dünyaya geldi. bin dokuz yüz seksen dördün on beş Eylül'ünde William'ın bir kardeşi oldu, Prens Harry.
But, uh, where are we going?
Harry looks smart.
Çocuklarının kraliyet tahammülleri izin verdiği ölçüde normal bir şekilde yetişmelerini istiyordu. Oğulları özel öğretmenler tarafından eğitilmedi. Diğer çocuklarla birlikte okula gitti. Diana çocuklarının gelişimi ve eğitimiyle yakından ilgilendi. Bir yandan da Diana'nın şöhreti gittikçe büyüdü. Bir moda ikonuna dönüşüyordu. Kıyafetleri her zaman ilgi odağıydı. Dünyanın en çok fotoğrafı çekilen kadını unvanını aldı. Gittiği her yerde, attığı her adımda paparazziler peşindeydi.
Hatta sonunu getiren de bu ilgi oldu. A B D'ye ilk resmi ziyaretinde de gözler onun üzerindeydi. Prenses, Beyaz Saray'da John Travolta ile dans etti. Yardım kuruluşlarına desteğiyle de uluslararası kamuoyunda ayrı bir yer edindi. Hayır işlerinde özellikle AIDS hastalarına eğildi.
Your presence, um, ma'am, is, I would think,
bin dokuz yüz seksenlerin sonunda ise evliliğinde yaşadığı sorunlar gün yüzüne çıkmaya başladı. Peri masalının gerçek olmadığı anlaşıldı. Prens Charles'la ayrı yaşam sürmeleri daha görünür oldu.
I came here to discuss about the situation of AIDS in the country.
bin dokuz yüz doksan ikide Hindistan ziyaretinde Diana'nın Taç Mahal önünde tek başına poz vermesi evliliğinde yaşadığı sorunların sembolü gibiydi. Fotoğraf çiftin resmiyette birlikte olmaya devam etseler bile yollarını ayırmakta olduğunun göstergesi olarak yorumlandı. bin dokuz yüz doksan ikide ayrı hayatlar yaşamaya başlayan kraliyet çifti bin dokuz yüz doksan altıda resmen boşandı.
Do you think Missus Parker Bowles was a factor in the breakdown of your marriage?
Well, there were three of us in this marriage, so it was a bit crowded.
Diana'nın evliliğini bitirdiği söylenen Camilla Parker Bowles, Prens Charles'la bin dokuz yüz yetmiş yılında bir polo maçında tanışmıştı. Bir süre sevgili oldular. Ardından Camilla başkasıyla evlendi. Prens Charles ise Prenses Diana ile dünya evine girdi. Ancak iddialara göre bin dokuz yüz doksan altıda Prens Charles, Camilla ile yeniden aşk yaşamaya başladı. Bu aşk Prenses Diana'yı mutsuz bir evliliğe sürükledi. bin dokuz yüz doksan altıda Prens Charles'tan boşanan Diana, ertesi yıl Haziran ayında yetmiş dokuz elbisesini açık artırmayla sattı ve yardım vakıfları için dört buçuk milyon dolar topladı. Bu adım geçmişle bağları koparması olarak yorumlandı. Prenses bin dokuz yüz doksan yedide ise Angola'yı ziyaret ederek mayın temizleme çalışmalarına destek verdi. Diana'nın bu ziyareti uluslararası kamuoyunda büyük ilgi uyandırdı. Mayınlara karşı toplumların bilinçlendirilmesine katkı sağladı. Prenses Diana'nın ölümünden birkaç ay sonra mayınları yasaklayan uluslararası anlaşma yürürlüğe girdi. Diana'yı hayattan koparansa Paris'te geçirdiği trafik kazası oldu. Aşk yaşamaya başladığı Dodi El Fayed'le birlikte otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan yedide Paris'te akşam yemeğinin ardından limuzinle bindi. Prensesi yeni sevgilisiyle görüntülemek isteyen fotoğrafçılar peşindeydi. Bu kovalamaca bir alt geçitte trajediyle sonuçlandı. Araçlarının betona çarpması sonucu Lady Diana ve Dodi El Fayed hayatını kaybetti. Haberin duyulması tüm dünyada şok etkisi yarattı. İngiltere yasa boğuldu. Diana'nın düğünü gibi cenazesi de hafızalara kazındı. Londra'da Westminster Abbey'de bir milyondan fazla kişi cenaze kortejine katıldı. Tören dünyanın dört bir yanında televizyonlardan canlı yayınlandı. Prenses Diana ölümünün ardından da çok konuşulmaya devam etti.
Özellikle iki bin on yedide yayınlanan bir belgesel çok ses getirdi. Belgeselde Diana'nın aldığı konuşma dersleri sırasında izni dahilinde çekilen görüntüler yer alıyordu. Görüntülerin bir bölümünde Diana bir koruma polisiyle aşk yaşadığını itiraf ediyordu.
Pioneering work is making all the difference to patient care.
Prenses Diana, Barry Mannakee adlı koruma polisiyle yaşadığı ilişkiyi hayatının en büyük aşkı olarak niteliyordu. Diana bu aşkın ortaya çıkmasının ardından polisin görevden alındığını, hatta öldürüldüğünü söylüyordu. Tartışma, polemik ve iddia eksik olmasa da Diana ölümünün üzerinden onlarca yıl geçmesine rağmen zerafetin sembolü olmaya devam ediyor.